Arkadaşlar selam, yine bu da hoş geldiniz. Şimdi BrawlStars videosundayız. Bugün yeni kostümleri nasıl yenileceğini ve kazanacağını bakacağız. Bu ışıklarının yenilme şeyi ve bu da kazanma şeyi. Bak, diğer karakterlere geçelim bakalım diğer karakter. Bu Bibi'nin yenilme şeyi. Bu da kazanma, şimdi kazanma şeyi. Arkadaşlar diğer karakterlere de bakacağız. Jessie, Jessie, ikisi de Jessie yani. Bu da yenilme, bu da kazanma. Hadi bakalım diğer karakterlere de var. Diğer kostümler ne olacak? Woody Colt. Woody Colt'un yenilme şeyi. Lan uçan tekme attı. Bu da kazanma şeyi işte. Hadi devam. Aa, Bonnie geldi. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bu Bonnie'nin yenilme şeyi, bu da kazanma şeyi. Nasıl bir uçurtma gibi uçtun ya, Allah Allah. Aa, bu Nita'nın yenilme şeyi. Zaten tıpatıp normal Nita'ya benziyor. BrawlStars oynayanlar bilir. Bu Janet'ın yenilme şeyi. Bu da kazanma şeyi işte. Arkadaşlar kostümlerini bazılarını bildiğim için o yüzden bazılarını söyleyemiyorum. Bu Şekerci Dynamike mı? Bu hangi kostüm yorumlara yazın. Şekerci Dynamike diyenler Şekerci Dynamike yazsın. Olmayanlar ise kostümünü söylesin. Bu da oyuncak Darryl, kazanma işte, yenilme işte. İlk önce yenilen başlıyor, sonra kazanan, bu da yenilme, bu da kazanma işte. Peluş Kit. Çok da şirin karakterlerden birisi. Pop Penny, Pop Penny. Hadi. Bu şey gibi değil mi? Heykel gibi değil mi? Kukula Loa. Kukula Loa. Lola. Lola. Yenilme şeyi de kazanması. Kukula Loa'ya bak. Lola'yı. Loya'ya bak. Lola'y diyorum. Aa, bu kostüm Amber'e oy verdiğimizde, Amber'e oy verdiğimiz için o yüzden bu kostümü bedava alabiliyoruz. O yüzden söyleyeyim size. Bu da Cubit Bo yeni kostüm. Bunu size anlatacağım son videoda. Yani başka bir videoda. Cubit Bo yani. Aa, bu da Pop Melody yeni Brawl Pass kostümü. Bu da kazanma şeyi işte. Arkadaşlar size Cubit Bo'yu söyleyeceğim. Bu da Bye Bye Buzz. Yenilme şeyi, bu da diğeri de kazanma şeyi. Arkadaşlar Cubit Bo bakalım kimle öpüşecek. Çünkü Şey bakalım makarna kime üfürge? Ay kafam oh. Yenilme şeyi Stu'nun. Davul Stu'ya benziyor ama davul Stu değilmiş. Bu da kazanma şeyi işte. Aa, diğer pop melodi geliyor. Zaten size söylemiştim, o yüzden biraz da sohbet edelim sizinle. Hadi bunu da geçelim. Başka karaktere geçelim. Ah. Poco Poco Poco. Poco. Arkadaşlar bakın Melodi gibi dans ediyor. Bakın Melodi gibi dans ediyor. Gördünüz mü? Melodi gibi. Arkadaşlar size pop melodiyi söylemiştim. Hadi diğer karakterlere geçelim bari. Oh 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 oh, Mamushi Kenji. Bunu ben çok istiyordum. Şey, Brawl Pass'e para yatırmayın demişti. The Runner Nita, koşucu Nita yani. Bu ne bağırıştı ya Nita. Başım ağrıdı. He, Grey. Kraliçe Grey'e benziyor. Ama Kraliçe Grey değil. Size söylemiştim Mamushi Kenji'yi. Hadi başka biriyle ilgili söyleyelim. Arkadaşlar, yeni pop melodiyi beğenenler bence like atıp abone olsun. Çok seviyorum sizi. Siz de beni seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu onun kazanma şeyi. İşte Mo'yu konuşarak geçtik bile. Bu Eve'nin yenilme şeyi. Bu da kazanma şeyi. Aa, bebek çaldı. Bu da Star atı beri. Bence de şekil kostümü benziyor. Aha, Mamuş Kenji geliyor. Hadi bunu da geçelim. Biraz farklı şeylere geçelim. Hadi devam. Bakalım diğer karakterler kimmiş? Aa, Galactic Gale. Ya bu Ender kostümü ve değişik şeylere benziyor. Kendi Gale'a benzemiyor. Arkadaşlar bu da Yeşim Colt'a benziyor. Bu da kazanma şeyi. Yenilme şeyini söylemeyi unuttum. Bu da normal Penny'e benziyor. Yani robot Penny. Hadi bunu geçelim bari. Savaş pilotu. Sanırım savaş pilotu. Crow. Evet. Arkadaşlar bu teklife benziyor. Teklifteydi. Yeni kostüm değil ki. Sadece Leon olanlar alabiliyor elmasla. Teklifle. Aa, maymun cini. En sevdiğim kostümlerden birisi işte. Hadi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere ve bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.